DİLAN POLAT ve ENĞİN Polat'la ilgili bir haber var. Sevgili izleyenlerimiz, rat atarak Polatları yaktı manşeti var. Hemen aktaralım neymiş bakalım. Evet efendim, DİLAN POLAT ve eşi ENĞİN POLAT hakkındaki hazırlanan iddianamede ilginç bir intikam olayı da ortaya çıktı. Bir dönem Polat çiftiyle işbirliği içinde olan sosyal medya fenomeni Erkan Şahin, Polat çiftine duyduğu kızgınlıkla telefon ve bilgisayarlarına rat atarak, yani uzaktan erişim yoluyla cihazlara bağlanarak işine yarayabilecek verileri toplayıp kaydetti. Şahin, savcıya mektup yazarak Polatlar hakkındaki soruşturma kapsamında tanık olarak ifade verdi. Ben bu özel hayatı şey yapmıyor mu? Hani bilmediğimden avukat değilim ama nasıl ulaşabiliyor rat atarak?
Şimdi bu ya artık teknoloji gelişti, yazılımlar var kızım. Bir sürü casus yazılım var.
Özel hayatının gizliliğine şey değil midir bu?
He?
Suç değil midir mesela bu?
Nasıl?
Suç değil midir bu Erkan Şahin'in yaptığı?
Suç ne olacak ki?
Yani şimdi bilgisayarlara ulaşıyor, erişimlere ulaşıyor vesaire.
Tamam ulaşır, suç ne olacak ki yani?
Efendim isterseniz haberi bitireyim, hemen yorumlarınızı alacağım.
Oku. Adam onu suç olduğunu bile bile yapıyor işte.
Engin ve Dilan Polat çiftinin de arasında bulunduğu 28 şüpheli kara para aklama iddiasıyla yargılandı ve hala da devam ediyor. Hakkında hazırlanan iddianamelerde başka bir soruşturma kapsamında cezaevinde bulunan Erkan Şahin'in tanık olarak verdiği ifade yer aldı. Şahin'in ifadesi şüpheli Engin Polat'ın yasa dışı bahis oyunlarından para akış sağladığına ilişkin iddiaların delil olarak efendim iddianamelerde yer aldı. Linç paylaşımları yapmış. 16 Mart 2021'de ben Ahmet Selim, Dilan Engin ve takma ismi Mıstık, yani örgüt yöneticisi Mustafa Özalp olan Mustafa isimli şahısla Ortaköy'de buluştuk. Efendim sohbet ettik ve 16 Mart 2021'de başlayan süreç 2022 Şubat ayına kadar gerçekleştirdiğimiz birçok işbirliği, tanıtım filmi ve sosyal medya etkileşimleriyle gelişerek devam etti. 2022 Şubat ayına geldiğimde çok yakın bir arkadaşımın o dönem sevgilisi olan Ece, sonrasında Ece Ronay'la bir video çektim ve paylaştım. Bu videoyu Mıstık gördü ve benim Instagram'dan hesabımı kapattırdı. Durumu Dilan Polat öğrenince benim hakkımda linç edici ve saldırgan paylaşımlar yapmaya başladı. Efendim kripto para detayı diye bir manşet var. Ve bilgiler CİMER'e göndermiş. Bilgileri CİMER'e göndermiş. Çok uzun satırlar var, okumak istemiyorum hepsini.
Yani şimdi şöyle.
Rat atılmış ve Polatlar yakılmış iddiası, manşeti var.
Ya neyse Dilan Polat
Evet.
ve ENĞİN Polat görgüsüzlüğünün kurbanı oldu. Bir, iki, gerçekten de bu şımarık ikili karanlık işler çeviriyorlarmış.
Yasa dışı bahis, bir sürü mevzu, mali açıdan sakıncalı işlere bulaşmışlar. Sonra ne oldu? Devlet geldi yakasına yapıştı. Şuraya rat atmış da, buraya şunu batırmış da, yok şöyle atlamış da, böyle zıplamış da. Kardeşim işte bunlar suç işlemiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yasaları ve kanunları yakasına yapıştı.
Evet.
Şimdi hesap veriyorlar. Fazla uzatmaya gerek yok abi. Bu ülkede namusunla, şerefinle, onunla yaşayacaksın, adam gibi çalışacaksın. Anlatabildim mi?
Evet, evet.
İllegal işlere bulaşmayacaksın. Alın terinle kazanacaksın, alın terinle yiyeceksin. He?
Kesinlikle, kesinlikle Kerim Bey. Zaten alın teriyle kazanılmayan para hak para değildir yani.
Devam et. Yani.
Efendim Polat'ın soğuk cüzdanı, şu hemen okuyup geçeceğim Kerim Bey. ENĞİN Polat ve Dilan Polat yasa dışı yöntemlerle gelen paraları soğuk cüzdan denilen yöntemle sisteme sokmadan elde tutuyor. Sonra da şirketlerde efendim aklıyorlarmış bu paraları. <clears throat> Daha sonra da soğuk cüzdan dedikleri kripto paraların fiziksel olarak taşınmasına imkan veren kart veya USB şeklindeki cihazlara deniyormuş.